Şimdi Andırın'ın yaylalarındayız. Çok güzel katron çiçekleri var. Bundan çok şifalı ilaçlar yapılıyor. Arkadaşım bir tanesi de katron çiçeği topluyor.
Andırın Akıfiye Başı Kesik Yaylası derler. Çığışar'a gider bu yol. Burada kantaron çiçeği çok güzel olur. Çok doğal olur. Bundan kantaron yağı yaparız. Akrabalarımıza veririz. Şifa niyetine sürürler. Böyle de toplarız. Her sene toplar.
Peki katron yağını nasıl yapıyorsunuz?
Zeytinyağına güzel, buna yıkarız güzelce. Koyduktan sonra zeytinyağına basarız.
Bastıktan sonra nerede bekletiyorsunuz? Karanlık yerde mi, güneşte mi?
Çok güneş de istemez. Normal güne korsun.
O katron çiçeğini nerelerde kullanıyorsunuz? Pardon, yağını. Masaj kremi olarak mı?
Masaj kremi, evet evet doğru söylüyorsun. Masaj kremi yaralara, şifa niyetine, ağrıyan yerlerine sürersin. Çok yani şifa şifa. Kurban olduğum bu yaylanın her otu şifa, her otu. Buna da gün doğdu derler, kantaron çiçeği derler. Bu da böbrek taşlarını düşürür, idrar taşlarını düşürür.
Ha, katron. Aa, çok güzel bir.
Daha ne diyeyim ki ben size? Her yeri şifa arkadaşlar, her yeri. Böyle.
Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Rabbim ne kadar güzel yaratmış. Ekin gibi.
Kurban olayım verdiğini yaradan'a. Bizler için neler yaratmış, bizler için, bizler için.